Beni itin teki Uğraşıp durur da vaktimi çalamaz Boş esersin iş Kolla kendini gücüme güç katıyor Her gün daha da ileriye gidiyor Birileri bana haset ediyordu Umrumda değil ben kovalıyorum Alıştan artık ben sokağı açtım Kendimi ateşe attım onlar yapamaz dedikçe daha da daha da çok hırs yaptım inadım inattı giderek esaslı işler başardım Hep tersine koşarım aşarım engeller hep başa gelenler Felaket olsa da sonu güzel Kulağıma gelir yaptıkların Aklıma takılır yalanları Nasıl sinirimi bozan planların Çocuk koynumda geziyor yılanlarım Ama ne yapalım kahpelik olayları Kolay olmazsa olmasın kazanmamız Zaten alıştık artık biz yorulmayız inan alıştık artık biz yorulmayız Mevzuya koşar hiç işe yaramaz Medet umarlar ah bu salaktan Hedef fırıyor şu soysuz aba Kasetin büyüyende taht kuracak Kurulup düşünde sayıkla adımı çabala durmadan olaya hazırım Kolaya kaçıp da dağıtma paranı yakarım seninle birlikte kalanı Derime lafı sever haseti Söyle aklında ne var Söyle senin ne bu nefretin Derime lafı sever haseti Söyle aklında ne var Söyle senin ne bu nefretin Gecenin köründe görünme cehri Vermekteyim seferi çölümde göğüs gelmedeyim ah, Dövüşmek her şeyim ölümdeki söküyor Devler ellere önünde dil döküyor Biz ödüyoruz onlar iş görüyor Devran pis dönüyor ve lakin dönüyor Bakışlar artık eskisinden farklı Etimiz esaslı kasılar kapıda bizi en ağırı Sevgilere balkı Yerinize sizin hepsini denedim dedim resimlik çekildim beni Gitmekten midir nedir Çekinemedi beni dediklerini Şoför koltuğunda kadılarım yıkar aldım. Artık ayırtınız yandı dağıtınız yanlış Yapıldı mı katıldı tavrımız Ama ne yapalım çılınmış hayatımız Kalanlarla yaşamaya çalışırız Şuna bıraktıkça karışırız Alış alışma yanlarla kapışırız. Mezara kadar düşün ve ne varsa yaşa Gülümse ceset torbasından bana Bütünleş hayatta yaparak hata hataya barak Yıkandım ateşte baştan aşağı Çıktım tüm savaşlardan inanarak Beşik'ten mezara kısa yollar var Işık hızında organizasyonlar Onlar onlar kaygısına kapılmam Anlatır orada olanlar bolca ne yaptığımı ardımdan ee, Boş yaparlar ancak onlara zamanımı çaldırmam ee, Korkmak için az gele girdim gücünle saldırma ee, Aa, Derime nüfus eder haseti Söyle aklında ne var hey. Söyle ne bu nefretin Derime <laughs> nüfus eder haseti Söyle aklında ne var Kıskanç <laughs> <Derime gülüyor> <nofus eder hasetti. gülüyor> Söyle <aklında> ne bu <laughs> nefretin <Kuskan gülüyor> Derime <laughs> nüfus eder haseti <laughs> Söyle aklında ne var? Kuska. Senin senin ne bu ne benim? Derime nüfus sí eder bu senarası Söyle aklında ne var? Kıskanç Şöyle senin ne bu ne benim? Nana. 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 Yaratıyor beni itin teki Uğraşıp durur da vaktimi çalamaz Boş eser seni Kolla kendini gücüme güç katıyor Her gün daha da ileriye gidiyorum Dirileri bana haset ediyordu Umrumda değil ben kovalıyorum Alıştan artık ben soku açtım Kendimi ateşe attım Onlar yapamaz dedikçe daha da daha da çok hırs yaptım inadım inatlı gibi